Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 20 Mayıs Cuma İstanbul At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşu bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe 1. koşuyla 1. atılıyan, saat 7'de 4. koşuyla 2. atılıyan başlar. Arkadaşlar ben çalışmamı 1. atılıyan üzerine yaptım. Yani bugün bayağı yoğun bir işlem vardı arkadaşlar. Birinci atlayan üzerine yorum yapacağım. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Biz birinci koşuya başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuda birinci atlayan başlar. Sancakbey koşusu şartlı 1. 3 yaş Araplar 1200 metre sentetik. Arkadaşlar burada 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar. Burayı atın 4 numara Dorkan Bey. Daha sonra 7 numara Şimşek İzi. 1 numara Affetmez. 5 numara Güçap. 9 numara Vahşi Çocuk. 4, 7, 1, 5, 9 numara arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim. Burada 4 numara Flying Nine Alice Karataş'a banko diyeceğim. 4 numara Flying Nine Alice Karataş'a banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 6.30'da 3. koşu. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Şartlı 5, 4'te yukarı Araplar 1500 metre sentetik. Burada ilk atım 3 numara Kayasel. Daha sonra 2 numara Özgün Son. Arkadaşlar orta ölçekli plan için bu iki at yeterlidir. Bir gün arkadaşlar da bir sürprize bir tane vereceğim. 5 numara Ulubatur arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız 5 numara Ulubatur'da değerlendirebilir. Bir gün arkadaşlarımız. Saat 7'de 4. koşu. İkinci atlayan başlar. Sancakbey koşusu. Şartlı 1. 3 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik. Burada 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şartlı birinci koşudan şartlı birden daha zordur. Ben bir sıralama vereyim arkadaşlar. Bunu ilk atım 2 numara Bozoğlu Ateş. Alice Karataş'a. Daha sonra 4 numara Aznedar. 6 numara Özarın. 3 numara Demirer. 5 numara Maraşatya, 9 numara Turbo Dizel, 1 numara Baba Tahsin, 7 numara Taş Yürek. Daha sonrasında aş yapalım arkadaşlar. Saat 7.30'da 5. koşu 1. altılı ayağının 5. ayağıdır. Handikap 15, 4 ile yukarı Araplar, 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 7 numara Prenses Turbo Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. Takipte bir tay. İnşallah yer bizi mahcup duruma düşürmez arkadaşlar. 7 numara Prenses Turbo bankodur arkadaşlar. Saat 8'de 6. koşu 1. altılı ayağının son ayağıdır. 19 Mayıs koşusu. Grup 1, 4 yukarı İngilizler, 2 metre sentetik. Burayı atım 5 numara Şarpa. Daha sonra 4 numara Kingman Go. 3 numara, pardon arkadaşlar, 5 numara ilk atımız 5 numara Şarpa'dık. Daha sonra 4 numara Magnum Opus. Daha sonra 3 numara Kingman Go. 6 numara Yamanlar Bey. 9 numara Oğlum Duruk. 7 numara Kegner. 1 numara Doğa Kanunu. 11 numara Victoria. 2 numara Göğüseren ve 10 numara Osman Bey diyeceğim arkadaşlar. Yani burayı da kapatma arkadaşlar. Arkadaşlar toplam kupon bedelimiz 150 TL. Birinci altılı üzerinde. 10 at 10 at 100 300, ilk ayakta 5 at söyledik. 1500 150. Yani küçük kupon yapan arkadaşlarımız için 100 200 1000 100 TL'dir arkadaşlar kupon bedeli. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde denemden bu şekilde. Arkadaşlar tekrar yani ben son 3 aya çalışmadım. Çalışmadığım ayaklara da size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Birinci altılı üzerine çalıştım. Daha Bursa'ya da çalışacağım arkadaşlar. Bugün biraz işlem vardı, yoğundu. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul'da değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.